Ekonomiyle başlayacağım ama ekonomi dediğimiz zaman birçok parametre var. Özellikle yöresel ürünlerimiz var biliyorsunuz. İşte Karadeniz bölgesinin vazgeçilmezi ve en değerlisi fındık var. Ki Kılıçdaroğlu da CHP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı olarak seçim öncesi dönemde aslında söylemişti. Önemli bir vaat vermişti. Ne olursa olsun, hangi koşul olursa olsun fındık 4 dolar eşittir Türk lirası olacak demişti. Fakat öyle mi? Şu anda ekonomik göstergeler kötüleşen, daha da kötüleşen ekonomik göstergelere baktığımızda fındıkta özellikle durum nedir? Hatta tabiri caizse ekonomideki acı gerçekleri konuşuyoruz ama fındıktaki acı gerçekler nelerdir? Sizden dinleyelim.
Evet, tabii şu anda gerçekten fındık üreticisi çok zor durumda. Artan maliyetler karşısında kendisini de tatmin edecek bir fiyatın beklentisi içerisinde ama maalesef şu ana kadar bir fiyat açıklanmadı. Yavaş yavaş üretici fındığını toplamak için bahçesine girmeye başladı.
Açıklanmadı.
Bu hafta sonu itibariyle yavaş yavaş başlamış olacak ama hala yetkililerden bir taban fiyatla ilgili, fındık alım fiyatı ile ilgili bir açıklama yok. Ziraat odalarının açıkladığı maliyet şu anda 75 lira civarında. Mutlaka bunun üstünde bir rakam olmalı. Aslında Gizem Hanım, üzülerek söylüyorum. Bir taban fiyat beklentisinin içerisindeyiz ama bu fiyat sadece maliyeti karşılayan bir fiyat olmamalı. Aynı zamanda bölgede yaşayan insanımızın geçimini sağlayacak, refahını sağlayacak artı bir değer de oluşturmalı.
Tabii.
Sayın Genel Başkanımız hep şunu söylemişti. Maliyet artı kar marjı eşittir taban fiyat demişti. Ama maalesef şu ana kadar bu beklentilerimiz hiç yerine gelmedi. Seçim esnasında da zaten bu iktidar fındık üreticisini yok saydı. Erdoğan Ordu'ya geldiğinde fındıkla ilgili tek bir açıklama yapmadı. Şimdi üreticimiz büyük bir beklenti içerisinde, artan enflasyon karşısında, artan maliyetler karşısında kendisini tatmin edecek, hiç değilse alın terinin karşılığını alabilecek bir rakam bekliyor. Ama bu rakam da halen açıklanmadı. Biz bildiğiniz gibi seçim döneminde de şimdi de hala iddia ediyoruz. En az 4 dolar olmalı. Sonuçta fındık bir ihracat ürünü, bir ihraç ürünü ve döviz üzerinden satılıyor.
Tabii.
Haliyle de mutlaka döviz üzerinden de satış birimi üzerinden de değerlendirmeli ve 4 doların altına mutlaka girilmemeli, kesinlikle girilmemeli.
Evet. Vatandaşın beklentisi nedir peki Seyit Bey? Yani baktığınızda özellikle beklentileri yüksek mi tutuyorlar ya da yine bir hayal kırıklığı yaşayacaklarını mı düşünüyorlar temas ettiğinizde?
Valla vatandaşlarımızın beklentisi en az 100 liranın üzeri.
Hı hı.
Yani kiminle konuşsak, esnafıyla, tüccarıyla konuşsak 100 liranın üzerinde bir beklentisi var. Umarım yetkililer üreticinin alın terini değerlendirirler, içinde bulunduğu durumu, maliyetleri göz önünde bulundururlar ve en az 100 lira fiyat belirlerler. Ama tekrar yineliyorum, bizim talebimiz ısrarla 4 dolar.